Zeynep. Ah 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 Zeynep.
Vah vah vah.
Hepimizin, eee, şimdi işin şakası bir yana, hepimizin kalbine dokunan, hepimizi derinden yaralayan, maalesef ki eee, Türkiye'mizin gündemi olan çok acı hikayeler var ve de bunlara kurban gitmiş büyük bir sanatçı Bergen nurlar içinde uyusun. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Evet, hoş geldin Zeynep'ciğim.
Hoş bulduk Gülşen.
Muazzamdın.
Teşekkür ederim.
Çok beğendim seni. Ne hissettin?
Yaşadım. Yani o an ben zaten çok severim Bergen'i ve bütün şarkılarını ezbere bilirim. Ee, benim de bir arabesk ruhum hep vardır içimde bir yerlerde.
Ben de. Hepimizin vardır, olmayan var mı?
Çok onur, gurur ve şeref duydum. Çünkü benim yine çok hassas olduğum bir konuydu.
Biliyorum senin bu konuda ne kadar hassas olduğunu.
O yüzden çok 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 mutlu oldum. Ee, tabii ki bir yanımda çok buruk. Yapabildiysem ne mutlu bana.
Vallahi şahane yaptın. Ee, ben çok beğendim kendi adıma. Arkadaşlarımı bilemem.
Teşekkür ederim.
Ee, bence izleyicilerimiz de büyük keyif almıştır. Çok dokundun yani, kalbimize dokundun. Ee, bir yandan seni izlerken bir yandan da biraz Nimet'i düşünüverdim. Vallahi e, muhteşemdin.
Teşekkür ederim.
Çok isterdim. Müslüm Bey'le, Allah rahmet eylesin, Müslüm Gürses'le tanışma şerefine nail olmuşumdur. Ama hani o dönemlerde yaşasaydım Müslüm Gürses'in ve Bergen'in çok yakın arkadaşım olmasını isterdim yani. Çünkü öyleli bir kadınım ben yani.
Evet.
Çok beğendim seni Zeynep'ciğim. Emeğine sağlık. Alkışlıyorum kalbimden. Evet. Serdar'cığım.
İnanmayacaksınız belki çok modern görünürüm ama ben de
Sen mi Milanolu maçı? Ee?
yani on iki, on üç, belki on beş yaşındayken Bergen dinlerdim ben de.
Ama biz bu modacı tasarımcılar zaten o konfeksiyon atölye ruhu var ya, o, o var yani.
Kesinlikle aynen aynen aynen.
O damar atölyede buram buram çalan, yani ruhumuza işlemiş.
Evet, evet. Benim babam berberdi. Hatta kadın kuaförleri arkadaşlarım da vardı. <laughs> Onla, onların e, dükkanlarında dinlerdik. Seni izlerken şunu düşündüm. Keşke yaşasaydı. Şu an onu görseydik sahnelerde.
Keşke.
Yani çok duygulandım. Çok güzeldi performansın. Muhteşemdi kısaca.
Çok teşekkür ederim.
Elbisendeki o Sana baktığın zaman sol, sol tarafındaki
Detay.
detay.
Evet.
Sen mi yaptın yoksa satın?
As aslında şöyle, bu elbise sanırım e, daha önce de böyle bir şey için kullanılmış ama bu üzerinde leke olmuştu ve ben onu çıkarttırmadım. Çıkartmak için uğraşmadım. Özellikle kalmasını istedim ve özellikle orayı...
İnanılmaz. Bize doğru böyle bu tarafa da gösterir misin izleyicilerimize? İnanılmaz. Bununla çıkman inanılmaz. Yani tüylerim diken diken.
Hepimiz de öyle ağlatma bizi. Bak Nihan gözleri dolu dolu ağlıyor.
Evet, çok duygulandım gerçekten.
Performansını çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Muhteşemsin Zeynep'ciğim.
Çok teşekkür ederim.
Olağanüstü. Zeynep müthişsin.
Tebrik ediyorum seni.
Bravo.
Çok teşekkür ederim.
Ben e, bu moda işi benim çocukluğumda, benim ailem tekstilcidir. Çocukluğumda atölyelerde geçmiştir. Hatta iş toplama tekneleri vardır. Küçükken düşerdim içine filan. Öyle büyüdüm ve hep bu şarkılara, bu şarkıya maruz çok kaldım. Çok severdim. Sonra birazcık büyüyünce e, Bergen'i tanımak istedim. Araştırdım. Küçükcük bir araştırmayla çok derin şeyler öğrendim.
Maalesef.
Çok üzüldüm. Genç bir kadın olarak çok üzüldüm. Kadınların çok daha güzel, çok daha güzel, hak ettikleri gibi yaşadığı bir dünya olsun İnşallah.
Kesinlikle.
Kalpten söylüyorum ve bunu hepimiz kalpten istiyoruz. Ve sen harikaydın.
Teşekkür ederim.
O detay inanılmazdı. Tamamen bütün görselin zaten şu anda Bergen var karşımda. Bayıldım.
Çok teşekkür ederim.
Ya bu hissi verdiğin için teşekkür ederim şu anda.
Ben teşekkür ederim.
Evet, tabii ki ben aranızda en büyük olduğum için bugün bütün buradaki <laughs> sanatçıları sahne çok enteresan.
Nasıl bir duygu hocam?
Sahnedeki hallerini dahi bilirim.
Her seferinde gözleriniz doluyor, onu hissediyorum, görüyorum.
Evet. Bir hareket vardı. Bergin onu sahnede çok yapardı. Ben o sırada evet Kazlıçeşme tarafında böyle lokaller vardı.
Oturma mı?
Lokallerde şarkıcılar çıkardı. Şimdi bilmiyorum var mıdır yok mudur. Ee, orada çıkıyordu. Birkaç gece arkadaşlarımızla birlikte gitmiştik. Çok seneler, yetmişli yıllardan bahsediyorum, belki yetmişlerin sonu falan. Ve sahnede onu gördüm. Bir de bu parçadan da çok etkilenirim ben. Gitmiş onu da bulmuş, onu söylemişsin. Onun böyle masalar altta, podyum yukarıda böyle hitap etmesi için eğilir eğilir masalarda gözlerine baka baka Orada oturanların söylerdi. Onu aynı o eğilişi, bir sürü eğiliş şekilleri vardır ama sen seyretmişsin, ezberlemişsin. Aynı onun gibi bir anda Allah Allah sanki böyle içimden onu yaşıyormuş zannettim. Nurlarda uyusun sevgili Bergen. Gayet güzel yaptın, gayet başarılı yaptın.
Çok teşekkür ederim.
Bir o eğildin ya, bitti.